Ama daha doldurmayacak. Bittiği zaman daha bitti.
Yok, en az iki.
Kanka tam şuradan dönüyor. Kayanın önünde dağ var.
Harfiyat.
Gerçi limandan ziyade e, dolgu alanına girdi orası. Limandan çıktı. Her fırtınada ağzına kadar doluyor. Kayıklar dışarıya çıkamıyor. Yani biz yani hava bozunca arabalan arabalan dışarıya çıkma pozisyonu var yani sandalların limandan çıkma şeyi yok. Deniz kara oluyor. Yani liman göl oluyor. Küçük bir göl oluyor.
on iki ay denize çıkan bir balıkçıyım ben. Buranın en iyi balıkçılarından bir tanesiyim yani. Hava bozduğu zaman çok sıkıntı çekiyoruz biz. biz. Denize çıkamıyoruz. Yani ekmek yiyemiyoruz, ekmeğimize çalışamıyoruz. Yani bu fırtına çok büyük dalga ettiği zaman bu belirli bir müddet alıyor yani. Biz denize çıkamıyoruz yani.
Nasıl oldu geç?
Geçenki fırtınada normalde dört beş metre dalga dedi yani e, raporlarda. Yani vardı on metre dalga. elli metre limanın ağzını kapatıyor. Yani biz denize çıkamıyoruz. Bak üç günden beri çalışıyorlar. Ancak bir kanal açtılar. O da yani teknemiz otur otura çıkıyoruz dışarı. Bir de harfiyat birikiyor dedim ne üç yüz kamyon beş yüz kamyon. Ya bu, bu bildiğin gibi değil yani. Üç gün bir hafta makineler, dozerler, kamyonlar taşıyor bitiremiyor bunu.